Ve hakikat işi güzel iştir. Allah yolunda adım atmak güzel iştir. Değil mi? Fakat hakikatte kalmak o zor iş. Bir iki adım atıyoruz bazen, yoruluyoruz çabuk. Hakikat son nefese kadar bizden şey istiyor, istikrar istiyor. Diyor ki hakikat bende kal diyor. Ömrünün sonuna kadar benden ayrılma diyor. Bu zor bir şey. Değil mi Dursun Efendi? Dursun Efendi. Dursun Efendi. İşte Müslümanın imtihanı da zoru başardığı zaman Allah'ın rızasını kazanmak. Bu zorluğu aştığı an hakikatte kalma. Bu savaşı galip geldiği sürece, bu savaşta galip olduğu sürece Müslüman Allah'ın rızasını, Rabbinin rızasını kazanıyor demek. Nasıl olacak hakikatte kalmak, nasıl olacak? Bu da ayrı bir şey. He? Hakikatte kalmak. Birdenbire nefis yan çiziyor, vazgeçiyor. Yoruldum diyor. Bırak kardeşim diyor, ne hakikati diyor. Ben isyan ediyor. Alıyor gemini, azını, kendini vuruyor dağlara, taşlara, uçurumlara. Nefis böyle. O yüzden hakikatte kalmak zor. Hakikatte kalmak zor. Allah fırsat verirse bu konuları da konuşmak lazım. Uzun meseleler. Üzerinde ama konuşulması gereken meseleler. Uzun uzun konuşulması gereken meseleler. İnşallah bıkmadan, usanmadan konuşacağız inşallah. Biz bize düşeni yapacağız. Başta konuşacağız. Hakkı, hakikati söze getireceğiz. Sonra o sözler inşallah özümüze tesir edecek, içimize, gönlümüze tesir edecek inşallah. Rızanillahi Teala'l Fatiha.